Denizle aran nasıl?
İyi. Babam getirirdi yazın Türkiye'ye.
Tekneyle.
O da iyi.
Deniz tutmaz yani seni. <laughs> Gel bakalım.
Ben de yoktum yıllardır. Ayrıldık. Berlin'e gittim. Şimdi de işte kızımın peşine geldim.
Çocuğum yok demiştin.
Seni üzmeyeyim diye
Ayaz, ben bir doğum yaptım. Evladımı kaybettim.
kaybettik.
Öyle mi? Yok diyorum Sultan. Delirme, olmaz öyle şey. Ama şuramda bir his yakamı bırakmıyor.
Tamam. Bak.
Rüya senin kızın.
Benim kızım.
Annesi? Ben miyim? Bir şey söyle. Ayaz.
Sen değilsin.
Kim?
O kızımla benim aramda. Sultan.
Yok, öyle kesip atamazsın.
Bak Sultan, evlenmişsin. Çoluğun çocuğun bir tane oğlum var. Allah bağışlasın.
Ben miyim değil miyim? Bana bir cevap ver.
Verdim. Değilsin. Ne yapacaksın? Bilip bilmeden çıkacağım mı Rüya'nın karşısına? Kızımı, oğlunu, daha kaç insanın kalbini kıracaksın Sultan?
Rüya Hanım. Mutfakta harikalar yaratıyormuşsunuz diye duydum.
Hı hı, tabii. Bulaşıkta.
Aç mısın?
Hı?
İyi, mutfak aşağıda.
Ama ben konserve açamıyorum biliyorsun.
Domatesli makarna, yanına çoban salata.
Süper. Sofrayı hem kurarım hem kaldırırım.
Oo, daha ne isterim. <laughs> Hadi gel.
Ayaz abi. Abi iyi misin? Dünden beri canın sıkkın, bir şey de diyemedik abi. Akşam köstebeği bulduk. Bizi gördük. Kim olduğunu da anladık abi. Ama o hengamede tam bir kontak kuramadık.
Ee,
Bugün halledeceğiz abi.
hallet. Git, konuş, öğren.
Emredersin.
Kızım dayan. Dayan. Kendini de öldürecek bu bebek seni de dayan.
İyi günler. Bir şey soracağım. Bir ebe vardı. 20 yıldan fazla oldu ama burada otururdu.
Kim?
Adını bilsem dedim ya. 20 seneden fazla oldu görmedim.
Faize.
Nerede o?
Taşındı o.
Biliyor musun yerini?
Adres bıraktı bana.
Yakında mı? Söyler misin?
Domatesli makarna bomba olmuş.
Sofrada muazzam.
Gideceğiz mi uzaklara?
Gideriz.
Nereye?
Seç bir yer.
Ciddi misin sen?
Evet ciddiyim, seç. Ne oldu?
Hiç.
Ben biliyorum bu işi. Söyle.
Nereye gideceğiz?
Sen nereye istersen.
Ne kadar kalacağız?
Sen ne kadar istersen. Deniz bizim, istediğimizde döneriz.
Babam bırakmayacak. Sizinkiler de beni böyle kabul etmeyecekler.
Babam bırakmayacak. Çünkü onun için kendi istekleri seninkinden daha önemli.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Var. Sen önce ne istediğini, kiminle ve nerede olmak istediğine karar vereceksin.
Burada olmak istiyorum.
Başka?
Senin yanında.
Şimdi mi?
Hep.
Evlen o zaman benimle.
Yusuf inmezdi şu ağacın tepesinden. Oğlum in düşeceksin. Yok. Oğlum insene. Yok.
Hep başının dikine dikine.
Hep. Hep başının dikine. Dedim tam sular duruldu. Seyit'in acısıydı, babasıyla kavgasıydı. Zaman her şeyin ilacıymış dedim. Döndü geldi dedim.
Aradın mı?
Yok. Mesaj atmış iyiyim diye.
Kıvırcığı gelin alak dedik. Yusuf'u evden ettik.
Ya ne inatçı çıktı babası. Gideceğim de gideceğim.
Kızın anası varsa niye demiyor? Yoksa da kız niye inanmıyor?
Anlamadım.
Tut kızın elinden götür kabristana.
Tövbe abla.
İşte o kadar.
Bir şey var ama sorulmuyor ki.
Yusuf'un bir yanda, Mihriban'ın bir yanda.
O ne yapıyor?
Ne etsin? Verip veriştiriyor.
Ne yapacak? Affedecek mi Muhittin'i?
İnşallah.
Gülüm. Mihriban Hanım. Bak öğretmen hanım ne dedi? Her şeyden evvel birlik ve beraberlik.
Onu öğretmen demedi Muhittin, sen dedin.
Ya evet dedim. Diyorum. Hep de diyeceğim. Mihriban Hanım siz benim her şeyimsiniz. Ya ben sizi bırakıp nerelere gideyim?
Anne, sinemaya gidelim mi?
Olur.
Olmaz.
Çocuk filmi varmış, çok güzel. Ben anne ve babasıyla gitmiş.
Şişt, çıkışta da belli oraya yiyek mi? Kızım.
Olur mu anne?
Olmaz kızım.
Of anne.
Anne anne deyip durma, geldik zaten.
Güzel kızım benim. Şimdi sen ananı hiç üzme, git güzelce derslerini çalış. Hafta sonu beraber gideriz sinemaya. Gel bir öpeyim bakayım. Akıllı kızım. Oh. Mihriban Hanım.
Hoşça kal Muhittin. Hadi Cansu.
Kızdırma ananı, kızdırma. Ha.
Ne tutturuyorsun anne anne diye?
Of! Hep senin yüzünden.
Cansu! Cansu! Cansu!
Cansu? Ne oldu, ne dedi öğretmen?
Mihriban ablam. Ne oldu?
Babası kıymetli oldu şimdi. Tutturdu babam da babam diye. Bunun da işine geliyor.
Mihriban ablam. Ya çocuk, öbürü de babası.
Ben de insanım Mercan'ım. Bana yazık değil mi? Üzüldüm yani, üzülmeyeyim mi?
Yo haklısın. Bir şey demedim, haklısın.
Senin neyin var? Sen kaç gündür böyle kuş gibi tepelerde.
Hiç.
Arkadaş mı yine?
Hı. Konuşmuyor benimle. Yani konuşuyor da mecbur kalınca.
E konuşmasın sana ne?
Ya tabii yani şimdi orası öyle de. İyi arkadaşımdı, ben ona üzülüyorum.
Mercan. Bu arkadaş sabah uyanır uyanmaz aklına düşüyor mu senin? Ya da gece yatınca geliyor mu aklına?
Geliyor.
E hadi hayırlı olsun gülüm.
Niye öyle dedin?
Kız sen <laughs> baya baya sevdaya tutulmuşsun da haberin yok.
Aşkım, kalbim, ağlamak, üzülmek yok. Bak her kışın sonu bahardır. Baban ne dedi sana? Ev ödevini yap, hafta sonu film. Hem kuzum, hem bir tanem. Cansum.
Seni o gruptan atan kızlara da söyle. Senin oyun oynayacak arkadaşın var. Onlara ihtiyacın yok.
İşte o kadar.
Cansum, bak ne getirdim sana. Kömbe getirdim. Azap da duydu kokusunu.
Hadi kömbeni yerken azıcık da dolaş. Ganime, çiftlikten birilerine söyleyin çocukları az dolaştırsınlar.
Tamam. Size de getirdim ablam. Hadi yiyin sıcak sıcak.
Yok yok istemez.
Ganime kızım, git şunlara göz kulak ol.
Ben? Yok ben olamam. Ben akşama yemek yapacağım. Sultan abla yok dışarıda. Yine bütün evin yükü benim omzumda bugün.
Nasıl yok?
Dönmedi mi?
Yok dönmedi.
Allah Allah. Saat kaç oldu? Nerede bu kız?
Başına bela alıyorsun.
Biliyorum.
Baba,
Konuşacağız.
eminsin.
Eminim. Sen emin misin? O zaman sana düşünmen için biraz süre.
Lan oğlum kes şunu lan.
Ne yapayım abi ya? Canım sıkılıyor.
Yapma ya. Dansöz getireyim sana.
Vallahi mi abi, yemin et.
Oğlum manyak mısın lan sen? İş yapıyoruz la. Gözün kapıda olsun.
Abi siz bu köstebeği akşam görmediniz mi?
Gördük.
İz var.
Var. Neyse oğlum, boş bulup konuşmaya fırsat mı oldu?
Şimdi yakalayıp konuşacağız.
Yakalamayacağız kardeşim, yakalamayacağız. Patronun mesajını ileteceğiz. O da kendi ayaklarıyla tıpış tıpış gelecek. Anladın mı şimdi? Rahatladın mı ha? Oldu mu?
Abi bir araba daha çıktı ha.
Dur.
O muydu abi sence?
Ne bileyim.
Alo.
Ay, babam benim.
Rüya neredesin?
Yusuf'un yanındayım. İyiyim, beni merak etme.
Bırak ona ben karar vereyim.
Babam, üzüldün, kızdın biliyorum. Ama seninle konuşmak istediğimiz bir şey var.
Bak Rüya, yanlış yapıyorsun.
Babam yarın gel buluşalım.
Benim senin dışında kimseye söyleyecek bir sözüm yok.
Tamam. Lütfen. Gel. Sana söylemek istediğim bir şey var.
Bir dakika dur dur. Ha? Tamam, yarın orada olacağım.
Hayırdır abi? Bu ne?
Adres. Yarın Rüyalarla buluşacağım.
Rüyalarla mı?
He. Onu kaybetme lazım olacak.
Yok abi kaybetmem de. Hayırdır nerede lazım olacak?
Köstebek.
Abi gittik baktık ama bir temas kuramadık vallahi.
Niye?
Saatlerce kapısında bekledik abi adamı. Herif bir türlü dışarı çıkmadı.
Alacanların çiftliğinde.
Aynen abi.
Elinizi çabuk tutun. Yarın beni buluşturun. Denizi açtık. Derede boğulmayalım.
Emredersin abi.